Oo gençler. Ne yapıyorsunuz ya? Yakala yakala. Tekno candır. Yeni bir din kuruyoruz. Tekno dini. Müritlerim hazır mı? <laughs> Neydi lan o? Mürşit uçmaz müritlerini uçurur muydu? Neyse, boş yapmayalım ya. Herkese merhaba. Bugün öyle bir video açayım dedim. Enerjim yüksek. Bu enerjiyi de size geçirelim. Ne yapıyorsunuz? Keyifleri iyi mi? Ne yapıyorum? Farcı Özkan'a gidiyorum amına koyayım. Hayat bugün böyle bir... <laughs> Abi bilmiyorum, bana gündelik işler çok tuhaf geliyor. Ya benim ne işim var Farcı Özkan'la? Ya böyle dünya işleriyle saçma işler bana çok saçma geliyor. Böyle minimal işler, ev işleri. Ne bileyim, garip buluyorum ya. Şimdi Farcı Özkan'a gidiyoruz. Neden Farcı Özkan'a gidiyoruz? <laughs> Bir tane farıma bir şey olmuş. Geçen bir oto yıkamaya vermiştim. Herhalde su kaçırmışlar. Arıza veriyor. Sol sinyal veremiyorum. Sol gözü yok yani. Ardından da spora gideceğim. Sırt antrenmanı yapacağım. Antrenmanlara geri dönüyor olmak vallahi güzel be. Antrenman candır ya. Antrenmansız bir hayat düşünülemez. Ya bu fitness olmak zorunda değil ama vallahi beden eylemi seviyor ya. Beden eylemi seviyor ya. Hangi modda olursak olalım bedeni eyleme zorlamalıyız. Ben öyle düşünüyorum ya. Mesela bazı şeylere de katılmıyorum. Bir duygu yaşıyorsun. Çok yoğun bir duygu. O duyguyu sonuna kadar hisset. Ya kanka hisset de amına koyayım. Tamam hisset de. O duygu yapışıyor bedene. Dolayısıyla hareket etmemiz lazım. Vallahi ben kendimi sürekli mükemmel mi hissediyorum? Tabii ki hayır amına koyayım. Ama günün sonunda modumuzu yakalıyoruz yani. Valla benim günümde çok iniş çıkışlar oluyor. Artık duygu durumum mu, ruh halim mi bozuk, bir şey mi var bilmiyorum ama keyifli be. 2 saat böyle hüzün teması, 2 saat mutluluk teması değişiyor. Bazı yorumlara cevap vereyim buradan. Çünkü artık böyle, evet, hepinizin yorumuna cevap vermek istiyorum. Hepinize sohbet etmek istiyorum ama bu kanal büyüyecek. Bu kanal büyüdüğünde herkese tek tek cevap vermem yine mümkün. Ama buna bir mesai harcamam lazım. Dolayısıyla aklımda kalan bazı şeylere cevap vereyim. Öncelikle bir arkadaş şöyle bir şey yazmış. Sinirlendiğimizde neden öfkemizi o insana kusmuyoruz demiş. Şimdi sana o zaman Öyle bir kafanı açacağım ki senin. Bundan sonra yine sinirlenirsin başkasına. Yine bu soruları sorarsın da biraz kafanı açayım senin. Bir tane zamanında bir adam varmış. Bu adam da aydınlandığını düşünen bir arkadaş. Bir tane tekneye biniyor. Sandal diyelim. Sandala biniyor. Denizin ortasında savruluyor. Madem diyor denizin ortasındayım, huzurdayım. Gözlerimi de kapatayım diyor. Ben diyor meditasyon yapayım. Gözlerini kapatıyor bir saat. Sandal savruluyor amına koyayım denizin ortasında. Gözler kapalı. Oh diyor, dünya çok güzel, ben aydınlandım falan diyor. Sonra gözleri kapalı hala. Bunun sandala pat diye bir şey çarpıyor. Bu da hemen içinden diyor ki, hemen gözünü açmadan diyor ki meditasyon haline, ya diyor ananı sikeyim diyor ya, ben diyor koskocaman okyanusun denizin ortasındayım. Hangi geri zekalı bana çarptı diyor, sinirleniyor. Gözünü bir açıyor, bakıyor ki boş bir tane sandal çarpmış ona. <laughs> Yani anlayana çok büyük aslında. Yani biz aslında sinirleniyoruz ya bir şeylere. O bir boş sandal amına koyayım. Sinir zaten bizim içimizde var. Kişi aslında ona aracı olarak bize iyilik yapmış oluyor ama tabii ki öfke ve sinir çok büyük bir güç olduğu için biz onu başkasına kusmak istiyoruz. Halbuki onunla da alakası olan bir mevzu değil. Ha evet, gerçekten çok orospu çocukları var mı? Var. Bizi sinirlendirmeye, bizi triggerlamaya çalışan var mı? Var. Fakat öfkelendiğiniz kişi sizin sahibiniz oluyor bir anlamda. Çünkü ama böyle konuşsak da günün sonunda öfkeleniyoruz. Öfkelenebiliriz. Öfke kötü bir şey değil. Ama gidip de bunu başka bir insana kusmak daha fazla öfkeye yol açacak. Yani şöyle düşün. Ben burada birine tokat atsam o da gidecek birisine tokat atacak. Bizim insanımız kendi içinde olayları çözümlemiyor da nasıl desem ki şimdi sana. Sen iş yerine gittin. İşi iyi yaptın ya da kötü yaptın. Patronun sana azar çekti. Sen o içindeki azarlanma duygusunu atamadığın için eve geliyorsun, karıyla tartışıyorsun. Karı da onun içinden atamadığı için gidiyor onu çocukla çözmeye, çocuğu dövüyor ya da çocuğa bağırıyor. Çocuk onu içinden atamadığı için gidiyor sokak hayvanına atıyor. Sokak hayvanı da öyle bir şey yapamadığı için gidiyor belki başıboş köpek birisine saldırıyor. Anladın mı? Yani anlamışsındır diye tahmin ediyorum. Sevgi de aynı şekilde. Ya bütün yaptığımız şeyler aslında yayılıyor. Şimdi ben sana bu farkındalığı verdim, artık bundan sorumlusun. Keşke bu soruyu sormasaydın. Keşke cahil kalsaydın amına koyayım, sinirlendiğinde birisine bağırsaydın. Ama artık sorumlusun. Ya biz aslında çok fazla şeyden sorumluyuz. Ama bizi küçülte küçülte senin hiçbir hakkın yok. Senin hiçbir söz hakkın yok. Nasıl yok amına koyayım? Arabayı kırdım, çarptım, anasını sikerim yani. Anladın mı?
Bak sana başka bir örnek daha. Bir tane otobüs tam böyle uçurumdan yuvarlanacak. Şoför baygınlık geçiriyor, tamam mı? Şoför baygınlık geçirince de bir tane vatandaş
1 kilometre 500 metre sonra çıkış sağa dönün.
koşarak gidiyor, tam uçurumdan yuvarlanacak yani gidiyor el freni çekiyor, durduruyor. Daha sonra gazeteler falan haberler geliyor röportaja. İşte böyle muhafazakar insanlar var. Diyorlar ki Allah razı olsun, Allah'a şükür kurtulduk falan. Adam da diyor ki kardeşim. <laughs> Neyse bunları anlatsam mı? Adam da diyor ki ne Allah'a şükür ediyorsun ya diyor, ben indirdim diyor. Bu gerçek bir olay sanırım. Ben indirdim diyor. Allah'a niye şükrediyorsun diyor. Allah'a şükür, Allah'a şükür, Allah'a mı şükür diyor. Tekrar el freni şey yapıyor. Bütün herkes uçurumdan düşüyor mesela. Ya bunun gibi, anladın mı? Bizim aslında çok fazla şeyimiz var. Gücümüz var. Birbirimizle olan etkileşimimiz var. Biz bunun farkında değiliz. Umarım şu an farkında olursun. Yani
500 metre sonra sağ şeridi kullanın. Ardından çıkış sağa dönün.
tamam kanka. Yani diyeceğim şu ki gerçekten biraz dikkatli olmamız lazım. Özellikle de bu çağda birisi şey yazmış. Halkı kin ve düşmanlığa itiyorsun. Amına koyayım, barış içinde yaşıyordunuz zaten. Oğlum zaten savaş içerisinde yaşıyorsunuz amına koyayım. Salak mısın sen? Halkı kin ve ne yaptım amına koyayım? Zaten sen kendinle bile barış halinde değilsin ki. Benle nasıl barış halinde olacaksın? Ne dedim yani amına koyayım? Kendi görüşlerimi söyledim. Yeni bir akım mı çıkarttım ortaya amına koyayım? Ne yaptım yani? Ya da ne dedim amına koyayım? Manyak dolu yani. Başka dur bakayım hatırladım. Ha böyle bilge bilge konuşanlar.
Çıkış sağa dönün.
Bilmiyorum, garip geliyor bana yani.
6 kilometre düz devam edin.
Ha, öyle bir video çekesim geldi. Benim videolarım genelde random oluyor. Moduma göre değişiyor. Bazı videolarda yakalıyorsun. Bazen böyle modum düşük gibi. Onu da seviyorum. Modum yüksek gibi. Onu da seviyorum. Vallahi bak şunu da belirtmek istiyorum. Dışarıdan nasıl gözüküyor bilmiyorum ama hani kelimelerin de böyle büyü gücü vardır amına koyayım. Söylememek lazım da. Yani gerçekten hayatımda değişik bir dönemden geçiyorum. Ben mükemmel bir dönemden geçmiyorum. İyi bir dönemden geçmiyorum. Geçtiğim zamanları hatırlayanlar vardır. Yani çok şükür. Güçlüyüm demek ki. Yani yaşadıklarımı yaşayan ya da benim ruh halimde olan bir insanın da evden çıkacağını da düşünmüyorum amına koyayım. Ne açık söyleyeyim. Ha diyeceksin ki sen ne yaşıyorsun amına koyayım, her gün video çekiyorsun. İşte kanka oralarda senin göremediğin kısım. Zaten hiçbir insan bizi tam anlamıyla göremez ki. Yani bize yapılan eleştiriler de aslında çok yüzeysel.
Yani sen beni ne kadar tanıyabilirsin ki? Şu an senin kafanda ben spor yapan, arabada video çeken, değişik gözlükler takan, tekno müzik dinleyen bir insanım. 4-5 madde ya. Benim hakkımda ne bilebilirsin ki yani? Bunları bilirsin. Bunların üstünden de kendi algına göre yorum yapıyorsun. Biz hepimiz öyle yapıyoruz aslında. Ama aramızda bazı aydınlanmış ruhlar var. Farkındalığı yüksek insanlar var. Onlarda da zaten dışarıda denk geliyoruz. Zaten bakıştan anlaşılıyor ya. Göz ruhaniyatın kapısı amına. Bir insanın gözüne bakınca her bok belli yani. Değil mi amına koyayım? Bir insanın gözüne bakınca her bok belli bence yani. Yaşadığı şey, travmaları, geçmişi bilmiyorum ben mi görüyorum, siz de görüyorsunuzdur da. Böyle. O yüzden aramızda bazı arkadaşlar da var. Ya beni görüyor işte video çekmek istiyor. Çek amına koyayım, niye çekmiyorsun ki yani? Bir tane hayatımız yok mu anasını sikeyim yani? Ne olabilir? Valla düşünüyorsun bazen bir şeyde kendini durduruyorsun. Yani ne olabilir? En kötü öleceksin amına koyayım. En iyi senaryoda da ölüyorsun. En kötü senaryoda da olabiliyorsun. Zaten bütün korkularımız temelde ölüm korkusundan kaynaklanıyor. Bunu aşmak lazım. Ve ben aştım mı? Kısmen. Tamamen aşan var mıdır? Hiç zannetmiyorum. Yani vardır belki gerçekten. Ama çok büyük bir özgürlük bence. Aşmak da çok da kolay değil amına koyayım. Ben bir sürü ölüme yakın deneyim yaşadım. Hala da aşabilmiş değilim. Vücut korkuyor. İnsan, bütün canlılar korkuyor amına koyayım yani. Ne insanı? Cahil korkmaz. Uyanmamış insan korkmaz. Cahil insan mesela hiç ölmeyeceğini düşünüyor ya. Ama hayat garip bir mekanizma işte. Dolayısıyla ya ne yapabiliyorsak yapacağız işte amına koyayım. Niye kendimizi durduruyoruz ki ya? Bilmiyorum. Onu demeyeyim, bunu yapmayayım, şunu giymeyeyim, küpe takmayayım, çok gay. Ya işte abi bir sürü şey. Ya içinde o istek varsa yap. Ya git götünü siktir demiyoruz sana. Oralar senin tercihin de. İçinde istek varsa yapacaksın amına koyayım yani. Ya bu isteğin de bir başkasına zarar vermiyorsa yapacaksın ya. Niye yapmıyorsun ki? Ne olabilir ki amına koyayım ya? Hadi en kötü senaryo rezil ol. Tamam amına koyayım oldun, rezil oldun. Hiç rezil olmadığın bir anı mı var sanki bu yaşına kadar? Utanıyorsun. Hiç mi utanmadın amına koyayım? Utan. Dibine kadar utan. Kıpkırmızı ol. Yap amına koyayım. Çekiniyorum. Kimden çekiniyorsun amına koyayım? Sen de ben de insanım işte. Aynı dünya, aynı platformdayız amına koyayım yani. Eşitiz yani. Birisinin parası fazla, birisinin parası az. Birisinin burnu güzel, birisinin burnu yamuk. Hepimiz güzeliz amına koyayım. Özeliz. Senden bir tane daha yok. Neyden çekiniyorsun amına koyayım?
Yani ne olabilir yani? Bir düşünelim hadi. Ne o en kötü senaryoyu düşünelim amına koyayım. Ne olabilir? Başarısız olabiliriz. İlk defa başarısız olan bir insansın. Yani senin yaşayabileceğin deneyimlerin zaten hepsi yaşandı amına koyayım daha önce. Hani senin yaşayıp da başka hiçbir insanın yaşamayacağı bir deneyim dünyada kalmamıştır herhalde. Dolayısıyla denemekten korkmayalım. Deneyelim amına koyayım. Yani mükemmeli oluşturmak bence onu denemememiz lazım. Denemek amına koyayım. Denemek, denemek, denemek. Uğraşmak, çabalamak.
1 kilometre 500 metre sonra çıkış sağa dönün.
En kötü senaryo ne olur amına koyayım? Ya benim mottom bu oldu bugün. Ne olabilir amına koyayım? Utanabilirim, sıkılabilirim, daralabilirim, bunalabilirim. Başarısız olabilirim. Ol amına koyayım. Ama denedin. Şimdi en iyisini düşünelim. Belki hayatın değişecek. Ve yeni insanlarla tanışacaksın. Bir sürü olasılığı açıyor. O yüzden denemekten korkmamak lazım. Valla güzel oldu bu. Bu videoda denemek üstüne olsun. Bir sikim denemiyoruz yani. Robot gibi yaşıyoruz amına koyayım. Hep aynı rutin. Hep aynı yollar. Hep aynı tarz insanlar. Hep aynı müzikler. Hep aynı tarz kıyafetler. Hep aynı saç tarzı. Hep beğendiğin renk aynı. Hep yediğin yemek aynı. Hep yazdığın el aynı. Çektiğin el aynı. Parmakladığın el aynı. <laughs> Videoya bak. Yani anladın mı? Ya sekste bile hep sevdiğin pozisyon aynı amına koyayım. Ya siktir git amına koyayım. Bunlar sen değilsin be kardeşim. Özgünüz biz ya. Amuda kalk 31 çek mesela. Ne bileyim yani. Türet anladın mı? Sol elinle ya. Sol elinle dişini fırçala. Ne bileyim saçının burasına çizik attır. Abidik gubidik bir gözlük taktır. Ya bunları yap ki. Bunların hiçbiri sen değilsin, onu anla ya. Ben onu anlatmaya çalışıyorum aslında. Kendimize belirli kalıplar tanıyoruz. Ben böyle bir insanım. Ben şöyle bir insanım. Ben kesinlikle burada böyle davranırım. Halbuki onlarla bir alakan yok. Sen kendi bir kabuk, bir ego oluşturuyorsun. Dış dünyaya da bunu yansıtıyorsun. Bunlar birer maske amına koyayım. Maskelerden arınmak lazım diye düşünüyorum yani.
500 metre sonra sağ şeridi kullanın. Ardından çıkış sağa dönün.
O yüzden denemek ya. Zaten bu dünyada yapılan her şey deneyerek olmadı mı amına koyayım? Ya bir insan çıktı ve hiçbir şey denemeden ulan bu böyledir dedi ve onu bulmadı ki. Denedi, saçmaladı, yanlış yaptı. 10 kere denedi, 1000 kere denedi.
Çıkış sağa dönün.
Aynı şeyi 100.000 kere denedi. Sonra başarılı oldu amına koyayım. Bizde de böyle. Ha biz denemeye korkuyoruz. Niye başarısız olacağız? Başarısız ol amına koyayım. Ne olmuş yani? Dünyanın en zeki diye tanımlayabileceğiniz en iyi mucitleri bile bulana kadar dünyanın en başarısız insanıydı amına koyayım. Bir farkla buldu yani. Hani senden benden de çok farklı insanlar değildi. Biraz delilerdi belki. Zır delilerdi hatta.
Ya biz bir kere deniyoruz, iki kere deniyoruz. Olmadı. Ananı sikeyim, ben buna yatkın değilim. Ya bu yatkınlık meselesi değil ki amına koyayım. Ya dünyadaki her şey. Mesela benim üniversitede amına koyayım bütün derslerim FF'ti. Diyordum ben geri zekalıyım herhalde yani. Bir bakıyorum ki derse girmiyorum. Okulda piyasa yapıyorum. Ondan sonra dedim ki ulan bir çalışayım ya. Hakikaten ben salak mıyım? Bir çalışayım, bütün derslerim AA geldi. FF nerede? AA nerede? Yani mesela. Her şey denemek ve çalışmak üstüne kurulu. Bence yetenek var. Evet, yetenek. Doğuştan yetenek var mı? Var. Ama hiçbir şeyde çalışmanın önüne geçmiyor yani. Geçiyor mu amına koyayım?
1 kilometre 500 metre sonra sağa dönün, ardından hafifçe soldan devam edin.
Mesela ben zeki bir insanımdır. Ama bir şey anlamam için mesela birisi onu 10 dakikada anlıyorsa ben onu bir saatte anlıyorum. Kendimi tanıyorum amına koyayım yani. Böyle. Kimisi bir saatte anlıyordur, kimisi 10 saatte, kimisi 100 saatte. Ama bir yerde anlar yani. O yüzden denemekten korkmayalım. Ya fitness'ta da öyle. Ben mesela abidik gubidik hareketler yapıyorum. Kime göre? Ama kaslarımı en iyi hissettiğim açı o mesela. Curl yapıyorsun. Mesela kabloda şuradan curl yapıyorsun ya. Onu mesela şöyle yap ya da ters reverse yap. Bunları hiç mesela ben yapan görmedim. Yani yapılmalı mı? Tabii ki değil. Ama belki de senin eklemine göre, kas açına göre en iyi o vuracak amına koyayım. Nereden biliyorsun?
500 metre sonra sağdaki iki şeridi kullanın, ardından sağa dönün.
Daha fazla deneyen insana ihtiyacımız var. Daha fazla robota ihtiyacımız yok. Zaten yapay zeka, mapay zeka. Robotlaşmayalım. İnsan olarak kalalım. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Saygılar.